Adı Sapanca Ağası. iki bin yirmi iki yılının yetmiş üçüncü tayı. Doğum tarihi beş Mart iki bin yirmi iki. Babası Tamer'in oğlu. Anası Ferah Tay. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli yedi santimetre, göğüs çevresi yüz seksen bir santimetre, incik çevresi ise yirmi bir santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Erselay isimli tayla ana baba bir, Gül Hatmi, Can Mete, Yılma Başar, Havza Aslanı, Batman Aslanı, Ender Efe, Serdümen, Özbatu, Özekan ve Fırtınalar Diyarı isimli taylarla babadan kardeştir.